Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben size telefonumu tanıtacağım. İlk önce böyle Solar Smash diye oyunum var. Evet, açılsın bakalım. Dünya oyunu. Bunu oynayalım bir kere. Ben bunu oynadım, çok güzeldi. Tamam, sistemim ben. Bunu oynayalım. Evet, açıldı. Böyle bir oyun. Şuradan hemen bir tane dünya. Jüpiter dur, nereye gidiyor? Evet, dünyayı seçtik. Şimdi dünyayı güzelce yakabiliriz. Soğutayım dünyayı. Soğuttum dünyayı. Uuu, dünya buz gibi oldu. Buz dünya, buz dünya. Dünya yok oldu. Türkiye diye bir şey kalmadı. Dünyayı mahvettim. Neyse. Sonraki oyunum arkadaşlar. Tom'um var. Tom'u zaten ben oynamıyorum. Şunu göstermedim. Bu oyun adını siz de öğrenmek istiyorsanız mini buna aga apps. Böyle test çözeceğim arkadaşlar burada. Ben sizinle çözeceğim bakalım. Güzel sorular var yani. Bakın benim adım var. Doruk. Tamam, başlayalım bakalım. Kendi seçelim şurada. Ha, kart mı seçeceğiz? Tamam, seçeriz. Şunu seçeceğim. Ok çıktı. Güzel. Ödül alalım. Evet, doğru. Sonraki bölüme şimdi ben bunu aslında bitirmiştim. Evet. Şu an rekabetçi bir sporda kullanılan ekipmanlardan hangisi önceden avlanmak için kullanılır? Ya yay ve ok tabii ki de. Evet, doğru. Çünkü göstermiş orada. Devam et. İlk gösterdik kutucukta doldurur. Tamam. Doğru. Şu var. Ay, yanlış. Tamam. Evet, doğru yaptım. Ben az önceki soruyu anlamamışım şeydekini. İlk baştakini şimdi anladım işte. Galiba bana ödül verecek bu. Evet. Hemen yapıyorum yani. Kolay sorular. Çok böyle. <laughs> Yapıyorum ben, tamam. Evet, çıkalım. Tam zaten oynamıyorum. Şu Survivor var. Squid Game oyunu. Çok güzel. Arkadaşlar bir kere oynayalım sizinle bunu. Sesini açayım ben. Evet.
The Mobile çok güzel bir oyun. Evet, ya reklam çıktı. Ya neden hep reklam çıkıyor ya? Ben bunu geçtim aslında arkadaşlar. Bununla bir kere kazanmıştım. Ben annemin telefonuna yüklemiştim bunu. Bunları şu Battle oyununda çok güzel kazanmıştım. Lotte 62 kere ölmüşüm ya arkadaşlar. Şu Battle Squid Game yeşil ışığın altındaki oyunda ben 0 kere kazanmışım, yani hiç kazanamamışım. Ama normalde annemin telefonunda kaç kere kazandım ben. Karakterimi göstereyim. Aa, bu yeni mi geldi? Bu Huggy gelmiş. Huggy Wuggy yeni diyor. Hadi gene. Sen var ya Huggy Wuggy bittin. Bu ne? Ha, bunu ben kazanmıştım. Bunu hiç kazanamadım ya. Böyle kostüm var. Şeytan. Hayır. Şeytana bakmayın. Sonra şöyle bir karakterim var. Böyle var. Sonra böyle var. Böyle var. Bu kadar. Ben şunu seçeceğim. Seçeyim. Bir tane oyun oynayalım bakalım. Bu kadar girmiş var telefona, oynayalım. Hadi sen hangisi seçeyim? Şunu seçelim. Kare. Oo, iyi. Hemen yapalım. Nasıl seviyorum? Ne? Kırıyordu neredeyse ama kırılmadı. Ne 1 dakika 18 saniye var. Yapalım. <gasps> Gidiyordu. Gidiyordu az daha. Ay lan. Ya olmadı. Neyse hadi üçgen geldi. Üçgen yapabiliyorum ya. Gene reklam çıktı. Bu reklamlardan bıktım ya. Vallahi. Yani reklam çıkma. Neyse oyun bu kadar zaten. Artık oyun oynamayacağım. Ben oynamayacağım bırak. Ben oynamayacağım diyorum. Evet. Roblox'um var. Roblox'u göstereyim. Roblox'u herkes biliyor Roblox'u. Oynuyorum. Atıyorum videoları. Ama bir de şeyi kapağı göstereyim size. <laughs> Oynadığım oyunları. Belki arkadaşlar Farm Life Tycoon oyunu oynuyorum. Ben Farm Life çiftçi oldum. Benim bir tane daha telefonum var. Onda çok çok öne geçtim yani. Çok, 1000 tane, 1 trilyon tane para aldım. Robux'a tabii onda. Şimdi Robux'um hiç kalmadı. Açıl. Evet. Hospital Tycoon. Mega Ace Open. Obby. Böyle oyunlarım var. Funobi. Upada Escape. Brawl Stars Obby. <laughs> Böyle duvar oyunu. Bunu size yayınlayabilirim arkadaşlar bir kişinde. Belki yarın. Bilmiyorum. Long Simulator var. Mega Hotel Tycoon var. Mall Tycoon var. Bobby oyunda parkur var. <laughs> Brookhaven var.
Gene bu oyunda. ASOB var. Noba'dan var oyunu. Escape into Fight yani o parkur oyunu. Resort Tycoon var. Hide I Seek Sek yani eşya alıyoruz, öyle bir oyun. Brawl Stars var. Yine Bobby oyunda. Aqua Park. Escape Squid Game. Escape Game Squid Game. Bunlar iki tane var. Escape Poppy Playtime. Türkçe Squid Game var. Hep eskiden ben Squid Game. Theme Park yani Luna Park. Bu kadar oyunum var. Ve böyle çok güzel oyunlar var. Ben bunların hepsini oynadım ki. Baby Simulator oynayacağım belki arkadaşlar. Arkadaşlar şu Best duvar oyununu oynayabilirim size. Karakterimi göstereyim. <laughs> Karakterimi merak etmişsinizdir. Yeni pantolon aldım ona. Bakın. Mavili mavili pantolon aldım ona. <laughs> Robux'um hiç kalmadı. Sıfır Robux'um var. Saçımı değiştirsem mi? Saç nasıl oldu? Ana! 105 Robux mu? Nasıl saçım şöyle? <laughs> Dik kafalı. Neyse buradan da çıkalım. Sonraki ne? Oo, Brawl Stars. Brawl Stars çok güzel. Brawl Stars'ı da göstereyim size. Brawl Stars çok güzel ya. Ben Brawl Stars'ı seviyorum. Onda ben 2000, 2400'lerde falan kupalarım var. Şöyle başlasın bakalım. Ama hiç oynamayacağım yani şimdi ben göstermek için. Ne oldu? Ha, etkinlik tamamlanmış. Tamam lan amma abarttın falan 500. Amma çok bu arkadaşlarım. Bir tane arkadaşıma davet edeyim bari onu. Gel. Gelsene kanka. Hemen ayrılalım. Ayrılıyor ama onlar. Savaş topunu böyle şey mi? Büyük soygun mu? Aa, süper şehir saldırısı gitmiş ya. Yani süper şehir saldırısı oynadık. Elmas kapmaca. Tek hesaplaşmaya gireyim. Ondan sonra girelim. Savaş topu, silah patates, silah patates, silah stadyum, tatlı hayaller, asit kuleleri, kayan yıldız. Günün adayları, Life, Love, Mom, anne yani. 4500 kupa var. Ya bunlar tamam düştük ya. Burada şöyle bir şey yazalım. Acaba ne diyecekler? Bakın başıma bir şey yapayım şöyle. <laughs> Ne diyecek çok merak ettim. Arkadaşlara girelim. Ya benim arkadaşım var ya, bir arkadaşım var gitti ya. Bir arkadaşım var. Ben arkadaşım 51. sıraya koymuşlar beni. Beni 51. sıraya koymuş. O benim arkadaşım Rabia Türkçü.
O Van'da yaşıyor. Böyle böyle. Onu da karakterlerini göstereyim. Nita, Barley, Shelly, Rico, Colt, Bull, Rosa, Jessie, El Primo, Carl, Crow, Brock, Penny, Jackie, Darryl, Dynamike, Poco. Benim karakterlerimi göstereyim size. Benim 14 tane karakterim var ya. Colt, Darryl, El Primo, Bull, Rosa, Nita, Dynamike, Carl, Brock, Barley, Shelly, Jessie, Poco, Jackie. Çok güzel karakter ya.
Game not over.
Bunların çıkmasını istiyorum ya. Çık artık şu karakter ya. Çıkmıyor ama. Çünkü bana bundan sonraki Bo gelecek.
One breath, one shot.
Bo. Sonra Tick. Sonra 8 byte. 8 byte çok güzel. Let's go diyelim.
Hashtag boring.
Emz. Ya bu güzel kız ya.
You failed the crash test, you dummy.
Ve 10.000 kupa. 10.000 kupa kutlayışına baksana.
Use.
Bana havai fişekler atıyor. Nereye girdim ben ya? Şurada. Etiketini değiştirsem mi? Baksanıza arkadaşlar ya. Hiç altlardan çıkmıyor ya. Hep kötü karakterlere çıkıyor. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Bundan sonraki karakterinizi görebilirsiniz. Bak kupa yollarına bakın. Kupa yollarınızdan doğru benim bundan sonraki karakterim Rico'ymuş. Sonra Penny'ymiş. Sonra Piper'mış. Sonra Pam'mış. Sonra Frank'mış. Sonra Bibi'ymiş. Sonra B'ymiş. Sonra Nani'ymiş. Sonra Edgar'mış. Edgar çok güzel ya.
Whatever.
Yenelim şu Edgar'ı bir kere. Oynamayacağız dedik, oynuyoruz ya. Böyle bir şey var mı? <laughs> Kaç dakika? 14.
You can't make me!
Çok güzel. Güzel. Neyse çıkalım artık. Bayağı bir uzadı video. Evet, Brawl Stars'ın sonra. Böyle benim duvar kağıdım Leon'lu. Buraya en test duvar kağıdını seviyede hemen göstereyim. Gene test bu. Yarısı beyin, yarısı o şeyler. Makineler. Makine ne ya işte aletler. Çok komik. VIP oldu oğlum. VIP olamam ben. Evet. Şu çocuğun suratını bir temizleyiver. Lütfen. Ben seviye 291'deyim. Hemen sildik. Buraya geçelim. Bunu anlamadım ya. Bu nasıl bir soru? Bunu daha hiç oynamadım. Kafasına mı yıkacağız çocuğun saçını? Ana. Kafası ters döndü çocuğun. Sonrakine bir yerlerde bir hayalet var. Onu bulmama yardım et. Şu resmi şuraya koy. Çuvalın içinde. Sallıyor bir şey var. Ters çevirelim telefonu. Sallayalım. Salla babam salla. Olmuyor. Neyse çıkalım. Sonraki numarada boyamam. Bunu ben daha çok oynamam. Annem oynuyor. Sonraki şarjı bitiyor ya. Sonra bu kadar arkadaşlar. Benim programlarım bu kadar. Duvar kağıdı değiştireyim. Duvar kağıdı. Bak buradan değiştirebiliyorum arkadaşlar böyle. Benim duvar kağıtları burada. Ama göstermeyelim şeyi.
Evet, burada bir sürü var. Bakın. Brawl Stars'lı. Şu güzelmiş ya. Şunu seçebilirim bak mesela. Nasıl, ben bunu seçeceğim yani. Bu güzel. Ayarladık. Evet, geldim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Ha, bir şey daha gösterecektim ben size ya. Dur. Şu işte. Bu da hava durumu. <laughs> Hava durumu niye gösteriyorsun Tekirdağ? Kar yağışlıymış 19'da, saat 19. Yani 7'de yani hava kar yağacak. Bakın. <laughs> Ama hep hiç kar yok ya bizde. Bakın. Buradan bir sürü, ben Tekirdağ'da yaşıyorum arkadaşlar. Ben Tekirdağ'da yaşıyorum. Yani yine reklam çıktı. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.